Herkese merhaba dostlar. Bugün bir liste videosuyla karşınızdayım. Steam indirimleri TL olarak alabileceğimiz son indirim. Biliyorsunuz 20 Kasım'dan sonra dolar kuruna geçiş yapacak Steam. O yüzden TL desteğini çekmeden son bir <laughs> indirim videosu yayınlayalım dedim. Bu arada 31 abone olmuşuz. Abone olan herkese teşekkür ederim. Bu video vesilesiyle de kanala yeni geldiyseniz abone olursanız sevinirim. Yeni bir kanalı destek olursanız iyi olur. Oyunlara geçelim. Bir numarayla başlayalım. Evet, bir numarada Walking Dead var. Walking Dead'in şöyle bir güzelliği var. Tüm sezonları satıyorlar. Yani hem de remastered olarak, yani grafikleri iyileştirilmiş olarak 19.25'e satılıyor şu an. Teklif süresi 3 Kasım'a kadar geçerli. Alta da koymuşumdur. Unutsam da tekrar oynayabilsem dediğim, yani tekrar tekrar oynadım gerçi, bir iki kere bitirdim ama yani biraz zaman geçsin de unutayım diye bekliyorum, böyle birkaç sene sonra daha bir daha oynamak istiyorum. Gerçekten yaptığınız seçimlerle, içindeki karakterlerle çok on numara bir oyun ve şu fiyata bütün sezonları vermeleri gerçekten çok iyi, çok inanılmaz yani. İnanılmaz bir oyun. Ya, tabii böyle çok oynanışı yok. Biraz diyalog, dizi, film gibi ama içerisinde yaptığınız şeyler var tabii. Oyun size de bazı yerlerde kontrolü veriyor. Yani alıp oynamanızı tavsiye ederim. Böyle zaten çalışıyorsanız falan, böyle yoğun bir hayatınız varsa tam size göre bir oyun. Akşam böyle çayınızı kahvenizi alıp bir saat hikayeye dalıp yaptığınız seçimlerle oyunun sonunu değiştirebilirsiniz. Kesinlikle almanızı, kaçırmamanız gereken bir oyun bu indirimde özellikle. Yani sonradan fiyatı ne olur bilmiyorum. Kesinlikle kaçırmayın. Bu arada bu oyunların kefilim yani bu oyunlara. Bu oyunlara gerçekten kefilim. Burada söyleyeceğim her oyun 10 numara oyunlar. Bazıları gerçekten ekmek parasına, yani ekmek parasına böyle bir deneyim, böyle bir keyif yaşamanız zor bu devirde. O yüzden bu listedeki hiçbir oyunu bence kaçırmayın. Zaten çok da pahalı bir liste değil ki, duruma göre pahalı değil. Tabii ki normalde bazı kişiler için pahalı olabilir. Hani belki bazı oyunları çıkartıp bazı oyunları alırsınız. Evet, 2 numarada herkesin gönlünde yatan, herkesin kütüphanesinde büyük ihtimalle vardır ama artık kütüphanenizde yoksa şu oyunu alın ve dursun yani. Euro Truck Simulator 2. Yani Euro Truck Simulator 2 şöyle, benim şu an 200 saate yaklaştım ve oyunu böyle hiçbir zaman peş peşe sürekli oynamıyorum. Ama arada bir girip girmeyle 200 saate buldum. Takılacağım diyorum. Giriyorum hani bir yerden bir yere. Online'da Duisburg Calais yapıyoruz. <laughs> O ölüm yolunda. Böyle oynuyoruz ama yine de 200 saate yaklaştım ve fiyatı şu an 75 lira. Yani bu fiyata daha bulamazsınız. Çünkü artacak yani, dolar kuru geldiğinde bu şu an 300 liranın indirimsiz hale, kim bilir ne olur. Hani fiyatların da artma ihtimali var. Çünkü dolar biliyorsunuz durmuyor yerinde. Euro Truck Simulator bence olmalı kütüphanenizde. Arada bir girip kafa dağıtmalık. Şarkı, arka hele direksiyon setiniz varsa of, kaçmamaz. Kaçmaz yani. Direksiyon seti olan zaten kesin vardır da ben de ne diyorsam. Bu arada Türkiye, yani Türkiye haritası vardı biliyorsunuz. Road to Black Sea diye. Onlar da indirim yani. DLC'lerin de çoğu indirimde. Onlara da bakarsınız. Ben tek tek koymadım ama DLC'lerin de çoğu indirimde. Yani DLC'leri alabilirsiniz. Mesela İskandinavya DLC'si çok iyidir. Bizim Road to Black Sea çok iyidir. Alabilirsiniz. Onlar da güzel DLC'ler. Evet, 3 numarada Black Mesa var. Black Mesa Half-Life'ın remaster, yani yeniden yapılmış versiyonu, daha iyi grafiklerle ve 10 numara yapmışlar. Gerçekten bir fan projesi ama yapımı uzun yıllar sürdü ve şu an 38 liradan satılıyor indirimde. Black Mesa gerçekten Half-Life sevenler için, yani böyle gireyim bam güm düz çizgide ilerleyeyim dediğiniz bir oyun arıyorsanız eski, evet eski ama grafikleri yeni yani, sonuçta Half-Life alıp bence oynayabilirsiniz. Yani kütüphanenizde bulunması gereken bir oyun. Arada girip oynanır yani. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Black Mesa'da listede, yani kütüphanenizde bulunması gereken bir oyun.
Evet, listenin 4. sırasında Batman Arkham Collection var. Batman Arkham Collection içinde bu arada 3 tane oyun var. Yani 3 tane oyunu 15 lira gibi bir fiyata almak gerçekten muazzam. Batman'in zaten iyi bir oyun olduğunu herkes söylüyor. Dövüş mekanikleri olsun, hikayesi olsun çok güzel. Grafikleri de hala çok iyi görünüyor. Yani Batman Arkham City'yi oynamadıysanız ya oynadıysanız önceden şu an kütüphanenizde yoksa alıp bulundurmalısınız. Batman Arkham City oyunu güzeldir. Kütüphanenizde dursun, güzel bir süper kahraman oyunu. Evet, listenin 5. sırasında yine unutsam da tekrar oynasam dediğim bir oyun var ve gerçekten ekmekten ucuz şu an. Bu oyun ekmekten ucuz. Ekmek 7,5 lira bizim burada. Siz nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum. Bizim burada ekmek şu an 7,5. Bu oyun 7.35. Ekmekten ucuz bir oyun. Gerçekten 10 saatlik bir deneyim sunuyor ama kısa gibi gelebilir size ama gerçekten bu fiyata 10 numara bir deneyim ve kulaklıkla oynamanızı tavsiye ederim. Zaten oyuna girdiğinizde de direkt bu ibare çıkıyor. Muazzam bir oyun. Yani çok güzel yapılmış, çok güzel emek olan bir oyun. Kütüphanenizde kesinlikle bulunması gereken ve 7 liraya böyle bir deneyimi yaşayamazsınız yani gerçekten. Düz akan, yine düz akan bir oyun. Öyle envanter kasayım, yetenek kasayım öyle şeyler yok. Dümdüz oynuyorsunuz karakterinizle. Hiçbir şey yok yani. Sadece karakteriniz var ve bir hikaye içinde. Hikaye zaten sürekli dönüyor oyunun içinde. Dümdüz ilerlediğiniz bir oyun ve gerçekten 10 numara. Bu sene hatta oynadığım en iyi oyunlardan biri diyebilirim. Evet, en iyi oyunlardan biri bu sene. İlk 3'e sokarım yani. Bu sene oynadığım en iyi oyunlardan biri. Ben biraz geç tanıştım. Çünkü sistemim iyi değildi eskiden. İyi oynamıyordum her oyunu. Gerçekten iyi bir oyun. Listenizde olması gereken oyunlardan biri. Yani kesinlikle. Burada hani bir tane oyun alabilirim diyorsanız. Gerçi hepsi çok iyi oyunlar da. Hellblade seçmezdim. Tamam, şimdi Hellblade'i seçerdim diyecektim de Walking Dead'i seçerdim ben. Ama Hellblade de çok iyi oyun gerçekten. Hellblade güzel oyun. Evet, listenin 6. sırasında herkese önerdiğim, herkese oyna oyna dediğim Inside oyunu var. Ben Inside ilk oynadığımda yani böyle bir oyunun başına kalktığımda ne oluyor lan demiştim. Yani böyle bir kendim, yani beni içine çekmişti, bilmiyorum. De o ara kulaklıkla falan oynamıştım. Bir oyunun içine girmiştim. Akşam da oynadığım zaman, geceydi ilk girdiğim zaman. Ve bir 2-3 saat, 2-3 saat demeyeyim de bir saat falan oynamıştım aralıksız. Ve beni acayip içine çekmişti. Çok sıra dışı bir oyun zaten, başarısı ortada. Her yerde herkes konuştu. Inside o da yani ekmek, iki ekmek parası bile değil. 13 liraya şu an indirimde alıp çok güzel bir deneyim yaşayabilirsiniz. Inside atmosferiyle, hikayesiyle, hatta hikayeleriyle ilgili teoriler var yani şunu anlatmaya çalışıyor, bunu anlatmaya çalışıyor diye bir sürü teori var internette. Hatta oyunu bitirdiğimde ben dedim ki ya burada ne anlatıyor acaba? Benim de tabii kafamda bir teori vardı. Böyle olmuş olabilir vesaire. İnternete girdim, bir sürü teori var ve hepsi çok güzel teoriler. <laughs> Yani çok güzeldi. O yüzden Inside'da almanızı, kaçırmamanızı tavsiye ederim. 7. sırada Limbo var. Yine Inside ekolünden, Inside tarzı bir oyun, 2D bir oyun, aksiyon platform oyunu. Daha karanlık bir dünyada geçiyor ama gerçekten çok ucuz. 6,5 liraya güzel bir deneyim. Güzel bir karanlık dünyası var. Orada da güzel bir hikaye var. Alıp deneyimlemenizi. Ya bunlar çıtır çerez. Inside ve Limbo çok çıtır çerez. Çok güzel oyunlar. Hani böyle takılmalık, girmelik, kafa dağıtmalık oyunlar. Kesinlikle alıp denemelisiniz. Çok güzel bir deneyim sunuyor da. Evet, son olarak 8. maddemiz. Bunu koymasam olmazdı. Yani bu fiyata bu oyunu bir daha bulabilir misiniz bilmiyorum. %60 indirime girmiş. Gerçi bazen %5'e giriyordu ama olsun. Yani bu saatten sonra zaten ne olacağı belli olmadığı için bence alın geçin. Evet, geliyor. Bu oyuna böyle özel efekt lazım. Şu an koymuşumdur.
Evet, Red Dead Redemption 2. Şu an 460 liradan satılıyor. Yani Red Dead Redemption'ı yeni oynadım. 90 saat falan. Gerçekten Rockstar bu işi yapıyor ya. Gerçekten harika bir oyun. Çok zaten bu oyunun üzerine konuşmaya gerek yok. Biliyorsunuz Red Dead. Yani alın oynayın. Alın oynayın. 460 lira şu an. Yani en pahalı oyun bu oldu ama bunu hani böyle bonus olarak da alabilirsiniz. Yani 7 oyun. Bu da bonus. Ama Red Dead'de imkanınız varsa alın. İnanılmaz bir oyun hikayesiyle, oynanışıyla, detaylarıyla. Çok iyi bir oyun. Evet, bu videoluk bu kadar. Böyle bir Steam indirimleri videosu yapmak istedim. Buradaki oyunların hepsine kefilim bu arada. Hiçbirinde kötü bir deneyim yaşamadım. Yani hepsi gerçekten çok güzel oyunlar. Buradaki bu listedeki oyunları sevmeme şansınız yok. Ben o kadar garanti veriyorum. Gerçekten oyunlar alıp oynayın. Hepsi çok iyi ve çok güzel indirime girmiş oyunlar. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutma. Abone ol, abone ol.